Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda sekizinci bölüm üslü sayıların üçüncü testini çözerek devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bize burada çarpım bölüm şeklindeki sayılar verilmiş. Öncelikle böyle sorularda sonucun işaretini inceleyerek başlayın ve sonra buradaki işaretler yokmuş gibi davranarak soruyu daha pratik ve işlem hatasız bir şekilde çözebiliriz. O halde eksinin parantezin üstü tek kuvvet. Hemen bunu sildim. Buranın eksi olduğunu biliyoruz. Eksinin parantezin üstü çift olduğu için bunun artı olacağını, eksinin tek kuvveti buranın yine eksi olduğunu, eksinin parantezin üstü tek olduğu için buranın da eksi olduğunu, eksinin parantez üstü tek kuvveti bunun da eksi olduğunu biliyoruz. Şimdi iki eksi birbirini, iki eksi birbirini götürürken sonucumuzun işareti artıymış. Şimdi a'lara geçtiğimiz zaman a'nın üstü burada dört kere beşten yirmi, tabanlarımız eşit olduğu için üstleri toplayarak yazdığımızda üç çarpı eksi ikiden eksi altı gelecektir. Eksi dört çarpı yediden de eksi yirmi sekiz gelecektir. Yani burada yukarısı bu toplamdan yirmi eksi otuz dört yani a üzeri eksi on dört olarak gelmiş olur. Bölü diyelim, paydaya baktığımızda a üzeri iki kere dokuz on sekiz çarpı buradan da a üzeri dört çarpı eksi üçten eksi on iki gelirken bu da a üzeri altı olacaktır. Şimdi bunu da yukarıya eksi olarak atarsak sorumuzun cevabı a üzeri eksi yirmi olarak gelmiş olur. İkinci sorumuzda bunların arasında toplama ve çıkarma olduğu için hemen hepsinde ortak olan, yani üstü en küçük olan ortak olandır. iki üzeri n parantezine aldığımızda ilkinde n'i aldığımızda burada üç tane iki kalacak. Artı diyelim n'i aldığımızda bir tane iki. Burada ise hepsini aldığımız için eksi bir gelecek. Bölü diyelim, burada ise üstü küçük olan n eksi birdir. O halde bunu da iki üzeri n eksi bir parantezine alırsak n eksi bir ile ikiyi topladığımızda n artı bire ulaşırız. Dolayısıyla burada iki üzeri iki gelirken eksi bunun hepsini aldığımız için burada ise bir gelecektir. Şimdi öncelikle parantez içlerini bir düzenleyelim. sekiz artı iki eksi birden burası dokuz olacak. Çarpı burası ikinin karesi dört eksi birden üç gelirken şimdi bunu ise yukarıya üstüne attığımızda eksi n artı bir olarak geçecek. Artı n eksi n birbirini götürürken buradan da iki çarpanı gelmiş olacak. dokuzla da üçü sadeleştirirsek burası üç. En son durumda iki çarpı üçten cevabımız altı olarak gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda A B C gerçel sayılar dediği için burada A B C'yi bulmaya çalışmak yerine, ki bunlar logaritmik sayılardır, bizim amacımız A B C çarpımını elde etmek olmalı. O halde bunları düzenlersek iki üzeri A eşittir dokuz yani üç üzeri iki. Burada üç üzeri B'nin eşittir beş üzeri bir olduğunu, burada ise beş üzeri C'nin eşittir on altı yani iki üzeri dört olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki beşleri seçerek başlayalım. Bunları aynı yapmak istersek Bunu C ile çarptığımızda eşitliğin solundakini de C ile çarpmış olacağız. O halde buradaki beş üzeri C'ler birbirine eşit olduğuna göre üç üzeri B çarpı C'nin iki üzeri dörde eşit olduğunu söyleyebilmiş olacağız. Şimdi bir de elimizde bunlar vardı. Bunu da şöyle alt alta yazdığımızda iki üzeri A. Şimdi bunları eşitlemeye çalışırsak üstü dört olanın A'sı yok. Dolayısıyla her iki tarafı burada A ile çarpalım. Burada ise dördümüz yok. Burada her, her iki tarafı da dört ile çarptığımız zaman iki üzeri dört A, iki üzeri dört A sağ taraf birbirine eşit olduğuna göre soldakiler de birbirine eşit olmalıdır. O halde üç üzeri A B C çarpımı eşittir üç üzeri sekizdir dersek altlar eşit olduğuna göre üstler de eşit olacak. Dolayısıyla A B C çarpımı sekiz olarak gelecektir arkadaşlar. Dördüncü soruya başlamadan önce bu tabloda gördüğümüz sayıları bir düzenleyerek başlayalım. Burası on üzeri yedi, on üzeri yedi. O halde bunu on üzeri yedi yapmak için buradaki iki taneyi alalım. Yani burası on üzeri yedi olurken bu iki taneyi bu sıfır virgül üç ile çarptığımızda burası ise otuz olacaktır. Aynı şekilde burada bir taneyi aldık, üstünü yedi yaptık. Bu durumda bunu on ile çarpmış, yani on yedi olarak yazmış olduk. Aynı şekilde bunu da on üzeri yedi on ile çarptığımızda burası da yirmi altı olacaktır. Şimdi soruya başladığımızda boş bir yük gemisi sırasıyla A B C limanlarından aldığı yük ile boşalttığı yükler yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre B limanından ayrılırken gemide bulunan yük miktarının sırasıyla A B C limanlarına gittiğine göre ilk önce A'dan bu yükü olarak başladı. Yani yirmi beş çarpı on üzeri yedilik bir yükü var. Sonra burada bir boşaltma yapmadı. Sonra B'ye geçtiğinde bir de burada yirmi sekiz tane on üzeri yedilik bir yük alırken on yedi tanesini burada boşaltmış oldu. Dolayısıyla bu toplama baktığımız zaman burada on bir tane, bunu da on bir ile topladığımızda otuz altı çarpı on üzeri bir yükle B'den ayrılmış oldu. Şimdi C'den ayrılırken bir de bunu bulmamız gerekecek. Şimdi B'den ayrıldığında otuz altı çarpı on üzeri yedilik bir yükü vardı. Daha sonra C limanında otuz çarpı on üzeri yedilik yük yüklendi ve buradan yirmi altı çarpı on üzeri yük de alınmış oldu. Dolayısıyla bu hesaplamayı da yaparsak buradan dört tane on üzeri yedi gelecek. Bunu da otuz altı ile topladığımızda kırk tane on üzeri yedilik yükle de C limanından ayrılmış olacak. Şimdi bize bu ikisinin oranı sorulmuş. O halde bunları birbirine bölersek B'dekinin C'dekine oranını bulmuş oluruz. Şimdi otuz altıyı dört ile sadeleştirdik dokuz. kırkı da dört ile sadeleştirdiğimizde on olacaktır. Aradığımız cevap B şıkkında gelir arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda bu eşitliği sağlayan n sayısı sorulmuş. Hemen aralarında toplama çıkarma olduğu için burada hepsinde ortak olan yani üstü küçük olanın parantezine alırsak n taneyi aldığımızda burada iki üzeri üç, eksi diyelim n taneyi aldığımızda iki üzeri bir, iki üzerini aldığımızda burada ise bir gelecektir. Eşittir yüz altmışmış. Şimdi burayı hesaplarsak iki üzeri üç sekiz eksi iki eksi bir yani üçten burası beş olacak. Hemen bu beşi de diğer tarafa bölüm olarak atarsak iki üzeri n eşittir yüz altmış bölü beş yani otuz ikidir dersek ikinin beşinci kuvveti otuz iki eşittir. Dolayısıyla n sayımız beş olarak gelir arkadaşlar. Altıncı sorumuzda yukarıda verilen ve belirli bir kurala göre devam eden şekillerde üçgen ve altıgenlerin içlerinde yazılı olan sayıların çarpımı o şeklin değerini veriyormuş. Örneğin buradaki ikinci şeklin değeri aşağıda yazan sayıların çarpımı iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki ile bu sarılarda olan sayıların çarpımı bu sayının değerini veriyormuş. O halde değeri bu olan şekilde kaç tane altıgen vardır diye sorulmuş. Öncelikle burayı bir düzenlersek altmış dört ikinin altıncı kuvvetidir ve bir de bunu yirmi bir ile çarptığımızda buradan iki üzeri yüz yirmi altı gelecektir. Şimdi bize sorulan kaç tane altıgen olduğu. Mesela burada iki tane altıgen olduğunda birinci olanda iki üzeri bir, ikincide iki üzeri üç yazıyor. Bunların arasında ikişer ikişer artış olduğuna göre ikinin katlarına bağlı yazarsak birinci olan iki kere birden bir eksik, ikincinin buradaki iki kere ikiden bir eksik. Dolayısıyla üçüncü olan da iki kere üçten bir eksik olacaktır. Şimdi burada x tane altıgenimiz olsun. O halde buradaki yazan sayılarımızın üstleri birinci olan iki kere birden bir eksik çarpı diyelim. İkincisi iki kere ikiden bir eksik. Üçüncüsü iki kere üçten bir eksik olacak. Ve nokta nokta x'inci olan ise iki çarpı x'ten bir eksik olacak. Çarpı bir de bu alttaki sayıları çarpacağız. Şimdi burada iki tane olduğunda altta üç tane pembe var. Burada üç tane olduğunda altta dört tane pembe var. O halde x tane olduğunda altta x artı bir tane pembe üçgenimiz olacak. Şimdi burada birincide iki üzeri sıfır, ikincide iki üzeri bir, üçüncüde iki üzeri iki varsa demek ki x artı birinci pembenin üstü ise iki üzeri x olacaktır. Şimdi bir de bunların çarpımını buraya eklediğimizde yani iki üzeri sıfır, iki üzeri bir nokta nokta iki üzeri x'e kadarki sayıların çarpımı aslında bize bu sayıyı yani iki üzeri yüz yirmi altıyı vermeliymiş. Şimdi burada altlarımız eşit olduğuna göre hemen üstleri toplarsak burası aslında bir, burası üç, beş tek sayılar. Dolayısıyla son sayımız iki x eksi bir olduğunda bu toplam x kareye eşit olacaktır. Çarpı diyelim bir de buradaki sayılarımızın toplamı iki üzeri bu da x çarpı x artı bir bölü ikiye eşittir. Şimdi altlar eşitse üstleri topladığımız durumda burayı da düzenleyerek yazarsak iki x kare artı buradan da x kare artı x bölü iki gelmiş olacak. Ve biz bunun iki üzeri yüz yirmi altıya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi altlar eşitse üstler eşit olmak zorunda. O halde buradan üç x kare artı x ikiyi diğer tarafa çarpım olarak geçirdiğimizde burası eşittir iki yüz elli iki olacaktır. Şimdi x'i arıyoruz. O halde öncelikle bunu bir x parantezine alalım. X parantezinde üç x artı bir, bu ikinci dereceden denklemi çözmek yerine hemen bunun bir çarpanına baktığımızda rakamları toplamı dokuz. O halde dokuza bölersek burası dokuz kere iki on sekiz, yani yetmiş iki, yirmi sekiz olacaktır. Şimdi şıklarda da bu olduğu için hemen bu deneyerek başlayalım. X gördüğümüz yere dokuz koyarsak dokuz kere üç yirmi yedi, bir daha yirmi sekizi sağladığı için burada x'in dokuz olduğunu bulmuş oluruz. Yedinci sorumuzda bu işlem tablosunda sayıların bağlantılı bulunduğu dairedeki işlemler yukarıdan aşağı doğru yapılacakmış. Öncelikle bu sayılarımız hepsi üçün türevleri. Dolayısıyla bunu üçün kuvvetlerine bağlı yazmaya çalışırsak yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti, bir de burada beş var. Dolayısıyla bu sayımız aslında üç üzeri on beş. Şimdi dokuz üçün karesidir. Bir de altıncı kuvveti olduğu için üç üzeri on iki geldi. seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. Bir de burada a'nıncı kuvvetini aldığımız için üç üzeri dört a elde etmiş olduk. Şimdi bu iki sayıyı topladığımızda tabanlar Şimdi bu iki sayıyı çarptığımızda tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayarak hemen buraya yazalım. yirmi yedi. Yine çarpım durumunda tabanlar eşit, dolayısıyla üstleri toplarsak on iki artı dört a gelecektir. Şimdi o halde buradaki sayımız üç üzeri yirmi yedi olduğuna göre buradan B sayımız eşittir yirmi yedi olacaktır. Hemen bunun yerine yirmi yedi yazalım. Daha sonra buradaki sayımız da yirmi yedinin sekizinci kuvveti, yani üç üzeri üçün sekizinci kuvvetidir dersek bu da üç üzeri yirmi dört olacak. O halde on ikiye on iki eklersek yirmi dört elde ederiz. Dolayısıyla buradan A değerimiz de üç olarak gelecektir. Şimdi bu iki sayının birbirine oranı ise bize C'yi veriyormuş. Şimdi burada soldaki sayımız üç üzeri yirmi yedi bölü dersek sağdaki sayımız da üç üzeri buradan yirmi dörttü. Şimdi bunu yukarıya eksi olarak geçirdiğimizde buradan üç üzeri üçe ulaşmış olacağız. Dolayısıyla C sayımız da yirmi yedi gelirken şimdi bu toplamdan elli dört üç daha cevabımız D şıkkında gelmiş olur. sekizinci sorumuzda X, Y, Z'yi sıralayabilmek için hemen bu kuvvetlerin en büyük ortak bölenine bakalım.
Ki bu yirmi olarak görünüyor. O halde bu iki üzeri altının yirminci kuvvetidir ki altı çarpı yirmi bize yüz yirmiyi verir. Bu ise üç üzeri dördün yirminci kuvvetidir. Son sayımız ise beş üzeri üçün yirminci kuvvetidir. Şimdi bunların hepsi eşit olduğuna göre aslında artık şurada bu parantezin içi büyük olan sayı büyüktür dersek beş üzeri üç yüz yirmi beş, üçün dördüncü kuvveti seksen bir, ikinin altıncı kuvveti de altmış dört olduğuna göre en büyük sayımız buradan z, daha sonra y ve x olarak gelecektir. Yani z, y, x sıralamamızda E şıkkında verilmiş oldu. Dokuzuncu sorumuzda bize şu sorulan ifadeyi düzenleyerek başlayalım. Çünkü burada yapabileceğimiz zaten matematiksel bir işlem yok. Öncelikle hemen burada bir kalp yaparsak burası aslında üç x bölü x eksi diğer bağımız ise bir bölü x'tir. Şimdi biz bu ifadeyi iki üzeri üç eksi bir bölü x olarak yazabilirmişiz. Şimdi bunu ayrıştırırsak buradan da iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi bir bölü x gelecektir. iki üzeri üç zaten tanıdığımız bir sayı sekiz. Yani şu an bizim amacımız bu ifadeyi elde etmek. O halde iki üzeri birin beş üzeri x'e eşit olduğunu biliyorsak biz iki üzeri eksi bir bölü x istiyorduk. Yani burada her iki sayının şöyle tekrar daha büyük yazalım. Üstünü eksi x'e böldüğümüzde bulduğumuz bize iki üzeri eksi bir bölü x'i verecektir. Burada da x'ler birbirini götürürken eksi kalacak. Dolayısıyla bu sayımız da beş üzeri eksi bire eşittir dersek bunu da hemen beş üzeri eksi biri de bir bölü beş olarak yazdığımızda aradığımız cevap sekiz bölü beş yani B şıkkı olur. onuncu sorumuzda burada yine yapabilecek bir şeyimiz yok. O halde yine öncelikle burada kalplerimizi yapıp burayı düzenlersek buradan iki üzeri x bölü y artı bir gelirken bunu da çarpım şeklinde yazalım. Çarpı iki üzeri bir. Artı burada da yine kalbimizi yaptığımızda x bölü x'ten bir artı y bölü x gelecek. üçün kuvveti olduğu için bu da üç çarpı üç üzeri y bölü x'e dönüşmüş olacak. Şimdi gelelim tekrar bu eşitliği bir burada yazalım. üç üzeri y'de. Şimdi biz iki üzeri x bölü y'yi bulmak istiyoruz. O halde her iki tarafın üstünü y'ye bölersek aradığımız iki üzeri x bölü y değeri üç üzeri birden üç olarak gelecektir. Çarpı iki de var. Yani buradan altı elde etmiş olduk. Şimdi bunu tekrar yazalım ve bu sefer de üçün üstünün y bölü x olmasını istiyoruz. Şimdi de her tarafı x'e böldüğümüzde burası bir olacak. Dolayısıyla bunun da ikiye eşit olduğunu bulmuş oluruz. altı artı altıdan da cevabımız C şıkkında gelir arkadaşlar. on birinci sorumuzda yapılan araştırmalara göre çocukların televizyon izlediği her sıfır altı dakikada on üzeri üç tane beyin hücresi aktif durumdayken pasif duruma geçiyor.
Şimdi buradaki sıfır altıyı kullanmayalım. Hemen bunu bir onla çarptığımızda buradan altı dakikada bunu da onla çarparsak on üzeri dört tane kayıp olurken bir daha onla çarptığımızda altmış dakikada on üzeri eksi beş kayıp. Dolayısıyla bir saatte eksi on üzeri beş kaybımız olacak. Aynı araştırmaya göre çocukların kitap okurken her sıfır on iki dakikada ise bu kadar beyin hücresi pasif iken aktif duruma geçiyormuş. Bunu da sıfır on iki diye yazmayalım da yüz ile çarpalım. on iki dakika. Burayı da, burayı da yüz yani onun karesiyle çarptığımızda on üzeri dört tane aktif hale geliyor. Hemen bunu da saate çevirmek için burayı beş ile burayı da beş ile çarparsak bir saatte beş çarpı on üzeri dört aktif hale gelen hücre oluşuyor. Şimdi bu afişteki bilgiye göre bir çocuk bir saat kesintisiz televizyon izledikten hemen sonra bir saatte bu kadar hücre pasif hale geldi. Daha sonra dört saatte kitap okursa bir saatte bu kadar aktif olduğuna göre dört saatte bunun dört katı yani yirmi çarpı on üzeri dört, bu onu da buna verirsek iki çarpı on üzeri beş tane aktif hücre gelecektir. Şimdi aktif beyin hücre sayısı ilk duruma göre kaç artar diye sorulmuş. E, son durumda artışımız iki çarpı on üzeri beş. E, bu kadar da gittiğine göre e, şimdi bunu on üzeri beş parantezine alırsak iki eksi birden bir olacaktır. Dolayısıyla on üzeri beş hücre artmış olur. on ikinci sorumuzda bu denklemi sağlayan birbirinden farklı x gerçel sayılarının toplamı bize sorulmuş. Şimdi buradaki kuvvetin bir olmasını istiyorsak hemen size burada sarmal bir bilgi yazayım. Üslü sayılarda bir olma durumlarını incelerken bazı durumlarda kontrol etmemiz gerekecek. Şimdi burası A olsun, burası B olsun. Bunun bir olduğu üç tane durum söz konusudur. Hemen şunları bir ayrıştırırsak. Öncelikle birin tüm sayı kuvvetleri bize biri verecektir. Yani tabanın bir olduğu durumlarda bu sağlanmış olur ve bunun için herhangi bir kontrol yapmamıza gerek yok. Aynı zamanda tabanın eksi bir olduğu durumlarda da eğer burası çift kuvvetse bu da bize biri verecektir. O halde A'nın eksi bir olduğu durumlarda, fakat burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Yani bunu kontrol etmemiz lazım. B'nin çift olması gerekir. Çünkü eksi birin tek kuvvetleri artı bire değil eksi bire eşittir. Bir durumumuz daha var. Bir de herhangi bir sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti de bize bir, biri verecektir. Dolayısıyla üstün sıfır olduğu durumda da yalnız burada da bir kontrol etmemiz gerekecek. Üstün sıfır olduğu durumda aşağısı da sıfırsa sıfır üzeri sıfır belirsiz bir ifadedir ve bire eşittir diyemeyiz. Dolayısıyla bu durumda da tabandaki sayımızın Şimdi o halde şu bilgimiz hemen kenarda kalsın ve bunları detaylarıyla tekrar baktığımızda buranın bir olmasını sağlayan öncelikle tabandaki sayımızın bir olduğu durumdu ki x eşittir dört. Bunu hemen cebe atabiliriz. Herhangi bir kontrol yapmamıza gerek yok. İkinci durumumuzda pay, tabandaki sayımızın eksi bir olduğu durum. Fakat burada bulduğumuz x değerini eksi birin nasıl kuvveti diye kontrol etmemiz gerek. Çünkü x yerine iki koyduğumuzda mesela burası dokuz eksi dörtten beş oluyor. Yani burası çift değil de tek kuvvet olduğu için bire değil eksi bire eşit. Dolayısıyla x eşittir iki bunu sağlamamış oldu. Üçüncü durumda da üstün sıfır olduğu durumdu. dokuz eksi x kare eşittir sıfır için x kare eşittir dokuz. Yani x'imiz buradan üç ya da eksi üç gelirken burada yine kontrol etmemiz gerekiyordu. Ki taban sıfır olduğu durumda buraya bir telefon geldiği için e, bir mi dedim ne dedim bilmiyorum ama burasının sıfır olamayacağını biliyorduk. O halde hemen şunu bir düzeltelim ve tekrar devam edelim. Üstün sıfır olduğu durumda altın sıfır hariç bir sayı olması gerektiğini söylemiştik. O halde mesela burada bulduğumuz üstü sıfırlayan x değerlerinden üçü aşağıya koyduğumuzda bu tabanı da sıfır yapıyor. Dolayısıyla sıfır üzeri sıfırdan bire eşit değil belirsiz bir ifade gelirken eksi üçü koyduğumuzda eksi altının sıfırıncı kuvveti bire eşittir dersek eksi üç burayı doğrulamış oluyor. O halde birbirinden farklı x gerçel sayılarının toplamı sorulduğuna göre bunu sağlayan bir değerimiz dört, diğeri eksi üç gelirken aradığımız cevap A şıkkında gelir arkadaşlar. on üçüncü sorumuzda A ve B gerçel sayılardır ve bize bu ifadenin eşiti sorulmuş. Bunu hemen şöyle içeriye dağıtırsak üç üzeri A'mız vardı artı dokuz yerine de üç üzeri iki yazdığımızda çarpım durumunda tabanlar eşitken üstleri toplayarak yazdık. Bir de buna dağıttığımızda eksi üç üzeri A eksi B, yine üstleri toplayarak yazdığımızda burası da artı B olacaktır. O halde eksi B ile artı B birbirini götürürken şimdi eksi üç üzeri A ile artı üç üzeri A da birbirini götürecek. Yani burada kalan değerimiz üç üzeri B artı iki olacak. Yani cevabımız C şıkkında gelmiş oldu. on dördüncü sorumuzda bize bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Öncelikle burada üç x eksi dördü elde etmeye çalışırsak bunun bir reel sayı olduğunu biliyoruz çünkü. Hepsini üç ile çarpalım. sıfır, üç x burası dokuz. Şimdi her birinden dört çıkardığımız zaman üç x eksi dördün beş ile eksi dört aralığında olduğunu biliyoruz. Şimdi bunların altına üç yazdığımız zaman üslü sayılarda şöyle bir bilgimiz vardı.
Tabandaki sayımız eğer birden büyük bir sayıysa, yani bileşik kesirse eşitsizliğimiz yukarı çıkarırken yön değiştirmiyordu. Dolayısıyla buradaki üç bileşik bir kesir, yani birden büyük bir sayı. O halde burada bunlara üç tabanını yazdığımızda şimdi eşitsizliğimiz aynen devam edecektir. O yüzden bizim bu ifademiz en büyük değeri sorulduğuna göre üç üzeri beşten daha küçük. üç üzeri beş de iki yüz kırk üç olduğuna göre bundan küçük en büyük tam sayımız da iki yüz kırk iki olacak. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. on beşinci sorumuzda yukarıda sıfır kilometre bir arabanın teknik özellikleri panoda verilmiştir. Araç ile ilgili ekstra bilgi ise her bin kilometrelik kullanımda ortalama bu kadar güç kaybetmesi. Hemen bunları şöyle bir üslü sayı olarak yazalım. Her bin kilometrede, yani on üzeri üç kilometrede kaybedilen güç eksi diyelim on üzeri eksi bir. Şimdi yukarıdaki araçtan sıfır kilometre alan bir müşteri bu aracı bu kadar kilometre kullanıyor. Hemen bunu da yüz seksen yedi çarpı on üzeri üç olarak yazarsak burada kaybettiği güç miktarı on üzeri üç yüz seksen yedi çarpı on üzeri üç, yani bunun yüz seksen yedi katı olduğuna göre buradaki sayının da yüz seksen yedi katı kadar bir kayıp olacak. Dolayısıyla eksi yüz seksen yedi çarpı on üzeri eksi birlik bir kayıp olacak. Şimdi bize aracın satıldığı anda motor gücü ortalama kaç H P'ye düşmüştür demiş. E başlangıçta buradaki beygir gücü yüz yirmi beşti. H P buradaki beygir gücü, yani başlangıçta yüz yirmi beş beygirde ve bunu da hemen rasyonel bir sayı olarak yazarsak yüz seksen yedi bölü on, yani on sekiz virgül yedilik bir kaybımız oldu. O halde bunu da on sekiz virgül yedi olarak şöyle kayıp olarak gösterirsek, yani bundan bunu çıkardığımızda hemen buradan bir onluk aldık, buraya verdik. ondan yedi çıktığında burası üç. Virgülü aynen yerleştirdik. Şimdi dörtten sekiz çıkmaz, tekrar bir onluk alıp on dörtten sekiz çıkardığımızda altı. birden bir çıktığında burası sıfır ve burada da bir olacaktır. Dolayısıyla son durumda beygir gücü yüz altı nokta üç olarak gelmiş olur.